Çok şaşıracak Adem. Adem bir gelsenize. Beyler bir kişi daha gelsin. Beyler bir kişi daha gelsin.
Gel gel Bero.
Bero gel.
Bero. Bero
Gelim
Bero çabuk koş.
Bero.
abi çökeceğim. Geliyorum abi çökeceğim.
Bero eğil.
Gel çök, gel çök.
Eğil. Lastiği eğil.
Çabuk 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 çabuk. Hızlı hızlı pratik ama hadi.
Lastiği eğil.
Çöktüm çök. Adem niye sen çökmüyorsun kardeşim?
Otur otur.
3 ya 2500.
Selam.
Abi böyle de gelebiliyor musun?
Selamun aleyküm abi. <laughs>
Adamlar var ya diyor bunlar nereden geldi? <laughs>
Hile diye rapor yedik.
Babalar tövbesi.
Hile diye rapor yedik şu an.
Hani bu değil de bir gelsene bir şey göster. Ananı.
Adem yılda bir beynini kullandın ha.
Abi gel bir bak buradan böyle de.
Aa, o öleceğiz lan, ne yapıyorsunuz?
Tövbe bismillah. Abi.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Hile ya, hile ya, Arap hile abi.
Yemin et.
<laughs> Göre
Eminsin değil mi?
Aa üstten de geliyor bir kişi.
aynı taktiği burada yapalım.
Adem o düştü. Başka var mı?
Ya bu AVM'yi vermeyin şu an. Aa orada gidiyor.
O da düştü. Oğlum ne yapıyorum lan? <laughs>